Bugüne gelindiği zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin askerlerle olan ilişkisi sizin döneminizdekinden bir hayli farklı. Yani asker-sivil ilişkileri değişti. Siviller öne çıktı, askerler biraz daha geri gitti. Sizin ilişkileriniz farklıydı. Hükümeti bu açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aynı mesele. Rejisör kim? Siyonizm. Siyonizm böyle istediği için böyle tanzim ediyor. Askerlerin içerisinde Amerikan düşmanı varsa bunları temizliyor. Rejisör kendi oyununu oynuyor. Siz dünyaya başka gözlükle bakıyorsunuz. Gerçek gözlükle baktığınız zaman bir de bakacaksınız ki ooo, meseleler bambaşkaymış.
O zaman mesela bir Ergenekon soruşturması sizin gözlüğünüzle bakıldığında nasıl okunuyor?
Şimdi ben Ergenekon konuşması, soruşturmasının teferruatını bilmediğim için hakkında bir şey söylemem mümkün değil.
Ama ana hatlarıyla bak.
Fakat genel olarak bildiğim şey şudur ki AKP'yi iş başında tutmak, Siyonizmin 20. Haçlı Seferi'ni hedefine ulaştırmak için ana vazifesidir. Bunu tutmak için AKP'de maneviyata hizmet ediyor diye maneviyatçı insanların oylarının AKP'ye gitmesine hizmet ediyor. Efendim AKP ile askerin arası çok iyi diye göstermesi lazım. Geldiği için böyle gösteriyor. Bunların rejisörü var. Roosevelt'in meşhur bir sözü var. Siyasi hayatta bir şey olmuşsa bilin ki bunu bir yapan vardı diyor. Kendi onlardan biridir çünkü.
Çok da iyi değil aslında asker-sivil ilişkileri. Yani o gün sizden beklenen şeyi onlar bugün bir yapıyorlar. Askerlere bazı konularda geri adım attırıyorlar ve sivilleri öne çıkarıyorlar. O açıdan yani sizin yapmadığınız için sizin suçlandığınız şeyleri yapıyorlar. Yani askeri demokratik yaşam içinde yerine oturtuyorlar.
Hiçbir şey yaptıkları yok. Sadece seyrediyorlar. Yapan başkası. Deminden beri size bunu anlatmak istiyorum. Bu işlerin sahibi var. Rejisörü var. O rejisör böyle arzu ettiği için söylediğim sebeplerden dolayı. Siz 28 Şubat'la başladı dediğiniz 28 Şubat başlangıç değil, 28 Şubat bir tatbikattır. 1990'da NATO toplantısı yapıldığı zaman NATO'yu İslam'a karşı kullanacağız kararıyla beraber 20. Haçlı Seferi başlamış oldu. Gittiler Irak bilmem vesaireyi muharebelerle, İran-Irak savaşlarıyla Büyük İsrail'e hazırlık yapmaya kalktılar. Bu hazırlıkları yaparken önlerine savaşlar çok pahalı çıktı. Bir de baktılar ki yahu biz Büyük İsrail koyacağız ama burada bir Refah Partisi var. Bu varken biz bu hayalleri gerçekleştiremeyiz. Ne olacak bu Refah Partisi meselesini halletmemiz lazım. Nasıl halledilecek?
Dünyayı 300'ler Meclisi yönetir. 300'ler Meclisi'ne haberiniz var mı sizin?
Sizin röportajlarınız vesilesiyle oluyor. Yani siz çünkü sürekli anıyorsunuz.
Elhamdülillah. Demek ki işte böylece
<laughs> Biz Milli Görüş dersinde biraz ilerlemişiz aslında demek ki.
bir hizmet yapmış oluyoruz. 300'ler Meclisi dünyanın en zengin 300 tane adamı. Her gün internetle, şifreyle internetle konferans yapıyor. Tayyip'i tutalım mı tutmayalım mı? Afganistan'da Karzai'yi tutalım mı tutmayalım mı? Pakistan'da kimi iş başına getirelim? Bunlara 300'ler Meclisi karar verir. Bu 300'ler Meclisi refah meselesini halledeceksiniz dedi. Bunların think tank müesseseleri var. Bunların çeşitli kuruluşları var. Demokratur, yani halkı idareye alet etmek için geliştirilmiş sistemleri ve hazırlanmış uygulayıcı orduları var. Siz dünyanın kapağını kaldırdığınız zaman altında bunlar 350 senede ne hazırlıklar yapmış diye hayret eder kalırsınız.
Peki burada İran'ı nasıl görüyorsunuz? İran bu oyunun dışında mı?
Ruşen, istersen bu İran konusunu reklam arasından sonra alalım cevabını.
Evet, reklamlar.
Bir izin verirseniz birkaç dakikalık bir reklam arası verelim.
Estağfurullah.
Sonra devam edeceğiz.
Tabii.
Saadet Partisi Genel Merkezi'nde Necmettin Erbakan'la röportajımız devam ediyor. Reklam arasından önce Ruşen, sen İran'la ilgili konuyu İsrail'den çıkarıp İran'a sokmak için bir hamle yapmıştın.
Evet, İran demiştim ama isterseniz onu bırakalım. Ben daha vaktimizde belli bir şey var. Şimdi Türkiye'yi kaç yıldır? 8 yıl oldu. Sizin talebeleriniz yönetiyor.
Evet.
Abdullah Gül, ben hatırlıyorum, biliyoruz. Size çok yakın bir öğrenciniz idi.
Evladımız.
Evet, evladım. Siz onu çok erken yaşta milletvekili oldu, sonra parti yönetimine girdi, bakan oldu ve şu anda bir süredir 2007'den beri Cumhurbaşkanı eşiyle beraber.
Bakan oldu, evet. Cumhurbaşkanı.
Tayyip Erdoğan sizin il başkanınızdı. Daha önce MSP'de gençlik kollarındaydı. Daha sonra belediye başkanı oldu. Bütün bunların hepsi sizin,
Evlatlarımız.
hayır yani bütün bu süreçleri ama sizin denetiminizde yaşadılar. Yani siz önlerini açtınız.
Evet tabii. Evet.
Şimdi şu oldu, bu oldu, yollarınız bir şekilde ayrıldı ama siz demin de söylediniz ki kullanılıyorlar dediniz.
Evet.
Ama her bir taraftan da onlara karşı şefkat diye söylediniz. Onlar sizin hakkınızda ne düşünüyor olabilir?
Onlar benim hakkında aynı şeyi düşünüyorlar.
Her gördükleri zaman hocam size hürmetimiz sonsuzdur diyorlar. Ve bizim faaliyetlerimiz ve fikirlerimizi her zaman takdir ediyorlar.
Ama rakipsiniz bir taraftan, özellikle Cumhurbaşkanı olmasa bile başbakana.
Evet de tabii şimdi demin söylediğim gibi o makama gelmek için böyle bir pazarlık yapmak lazım geliyor idi. O makama gelirken geldiler. Fakat bu aramızdaki sevgiye, muhabbete halel getirmez.
Görüşüyor musunuz? Hiç tesadüf ediyor musunuz?
Evet tabii bilhassa bayramlarda, kandil günlerinde daima karşılıklı olarak birbirimizi tebrik ederiz. Aramızdaki sevgi, muhabbet devam etmektedir. Hadise şuradan ileri geliyor. Şimdi bunlar benim bakanım. İş başına geldiler. Kendilerine tavsiyede bulundum. İş başına getirildiler. Daha doğrusu. Ve kendilerine dedim ki bak şöyle veya böyle iş başına getirildiniz. Büyük İsrail'i kurabilmek için Refah Partisi'ni uzaklaştırmak, bu yetmez, içinden bölmek lazımdı. Dünya Siyonizmi kendi planını uyguladı, bunları gerçekleştirdi, sizi buraya getirdi. Şimdi size bir abiniz olarak şefkatle tavsiyede bulunmak istiyorum. Bak, önce bütçeniz 50 milyar liradır, hakiki geliriniz. Buna 100 milyar lira ilave etmeniz lazım. Ama vergiyle, faizle, zamla değil ha. Bizim 54. hükümette yaptığımız gibi bunları milli kaynaklardan getireceksiniz. Havuz sistemiyle, kaynak metotlarıyla ve ülkenin kuruluşlarını kâra geçirmek suretiyle. Borçla değil. Eğer borç yoluna saparsanız bu işin kolay yoludur. Siyonizm size kolayca borç verir. 5 sene sonra borcunuz 500 milyar dolara çıkar. Altından kalkamazsınız.
Bunları yüzlerine mi söylüyorsunuz, dolaylı bir şekilde mi?
Televizyonda bildirdim. Televizyonda bunları bildirdim. Televizyon kayıtları vardır. Bu şekilde hareket etmeniz lazım. Sakın ha faiz yoluna sapmayın. Borç yoluna sapmayın. Çeşitli nasihatler yapması lazım. Yani nasihatları yaptım. Fakat başkalarının kontrolünde oldukları için, onlar tarafından yapılmış olan programa göre hareket ettikleri için ne oldu gördüğünüz 8 sene esnasında.
İyi yaptıkları hiçbir şey oldu mu bu arada?
İyi yaptıkları şey, herkesin tabii yaptıkları şeyler vardır.
Takdir ettiğiniz.
Ama Toplam nedir? Bütün mesele buradadır. Toplama baktığınız zaman şu gerçeği görmeniz lazım. Toplamın ne olduğunu tanımak için, ya ben bir fotoğrafa bakıyorum, bu nedir Allah aşkına, burada bir fotoğraf var. Fotoğrafın ne olduğunu bilmeniz için oradaki o fotoğraftaki olayı, hadiseyi veya mahluku tanımanız lazım. Bu 8 senelik uygulamanın adına Hayım Nahum uygulaması denir. Ne demek Hayım Nahum? Şimdi bir derece daha yeni bir etüt yapmanız lazım diploma almak için. <laughs> 5 sene Cihan Harbi yapıldı. Niçin? Büyük İsrail'i kurmak için. 5 seneden sonra şimdi Büyük İsrail'i kurmak için Anadolu'yu işgal edeceğiz dediler. Edemediler. Neden? Bir Sütçü İmam çıktı. Bir Hasan Basri Çantay çıktı. Millet direndi. Topyekün bütün cephelerde muharebe etti bu millet. Milli bir savaş yaptı. Ve 5 sene bunlara vatan topraklarını vermedi. Oldu 10 sene. Muharebeden bıktılar. Dediler ki bir barış yapalım. Nasıl bir barış yapalım? Biz Sevr'de Suriye'yi Fransızlara vermiştik. Irak'ı da İngilizlere vermiştik. Türkiye'yi de İngilizlere verelim. Emrimizin altında tutalım. Çünkü Büyük İsrail Emniyeti için Türkiye'nin mutlaka kontrol altında tutulması lazım. Böylece bir barış yapalım, yeter artık, kafi miktarda harp ettik. Böyle bir maksatla masaya oturdular. Fakat Türk tarafı hiçbir zaman bir İngiliz vesayetini kabul etmiyoruz, bağımsız devlet olacağız dedi. Biz bunu kabul edemeyiz dediler ve Lozan kesildi. Bunun üzerine İnönü ne yaptı? Mısır hahamı Hayım Nahum'u çağırdı. Dedi ki Hayım Nahum, senin dostların vardır. Alaka kurabilirsin. Şu kesilmiş olan Lozan'ı tekrar başlat. Hayım Nahum hay hay paşam başüstüne dedi. Fransa'ya, İngiltere'ye gitti. Amerikalılarla da beraber orada görüştü. Fransa Cumhurbaşkanı Clemenceau, İngiltere Başbakanı Lloyd George. Bunlara gel dedi ki bana bakın. Benim Türk delegasyon olarak geldiğime kulak asmayın. Ben size asıl Siyonizmin mürşitler heyetinin kararını tebliğe geldim.
Kim diyor bunu?
Hayım Nahum. Bu Fransızlara, İngilizlere ve Amerikalılara.
Önce size şunu bildireyim ki size ben Lozan'ı kestiğiniz için bayılıyorum. Çünkü neden kestiğinizi biliyorum. Size hayranım. İki sebepten kestiniz. Diyorsunuz ki biz Büyük Cihan Harbi'ni niçin yaptık? İsrail'i kurmak için. Harbin galibi miyiz? Galibiyiz. Niye İsrail'i önce küçük kurup sonradan büyütecekmişiz? Madem harbin galibiyiz, öyleyse baştan büyük kuracağız. Yani Sevr'i uygulayacağız. Lozan'ı kabul etmeyiz. Büyük İsrail'in birdenbire kuruluşuna ben bayılırım tabii bir haham olarak. Hayranım. İkincisi diyorsunuz ki Büyük İsrail'in emniyeti için Türkiye olmayacak. Bağımsız bir Türkiye kabul etmeyiz. Buna da hayranım. Ama biz bunlar bizim mürşitler, Illuminate, mürşitler meclisimizde görüştük. Ben size onların kararını tebliğe geldim asıl. Biz stratejimizi değiştirdik. 1000 seneden beri 19 Haçlı Seferi yaptık. Büyük İsrail'i kuramadık. Harple bu Türkleri yenemiyoruz.
Hocam isterseniz burada mesajı aldık diyelim. Çünkü gerçekten zamanımız şey oluyor. Biraz daha son önümüzde bir seçim var. Siz partiyi tekrar genel başkanlığını üstlendiniz. Bir takım görüşmeler yapıyorsunuz. Abdüllatif Şener'le görüştünüz, başkalarıyla da görüştüğünüz söyleniyor. Saadet Partisi başka partilerle, işte partide şu anda yer almayan ama dışarıda kalmış başka bir takım kişilerle, çevrelerle birlikte mi seçime girecek yoksa kendi başınıza mı girmeyi düşünüyorsunuz?
Saadet Partisi elbette programda kendi başına seçime girmek kararındadır. Yani programındadır. Önümüzde 6 aylık vakit var. Biz Türkiye'nin aslıyız, özüyüz. Bu seçime bir takım partiler giriyor gibi gözüküyorsa da aslında bu seçimde hadise şudur. Bir Halk Partisi bu milletten %20-25'ten fazla oy alamaz. Çünkü mazide yapmış olduklarından dolayı bir nevi mühürlüdür. Bunu bizzat Baykal söylemiştir. Demiştir ki siz benim işimi kolay mı zannediyorsunuz ya? Karadeniz'de 80 yaşında birine abdest aldıktan sonra su döken çocuğa sordu. Hangi partiden? Halk Partisi'nden deyince o öyleyse abdestim sayılmaz. Yeniden almam lazım geri dedi. Ben böyle bir partiyi iktidara getirmek için siz ne zannediyorsunuz dedi.
Şimdi %25 oraya verdik. MHP'nin belli bir oyu var.
Şimdi bu belli bir oyu var. Bunun karşısında AKP ve Saadet Partisi. Saadet Partisi milletin aslıdır ve bütün bunların anasıdır. Biz çünkü bütün tarihi temsil ediyoruz. Bunların hepsi bizden çıkmadır. Şimdi Saadet Partisi ile bu seçimde AKP yarışacak. Bu yarış esnasında halkımız aldatılıyor. Diktatör.